Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bu hafta Diamond Casino Oteli'nde bulunan podyum aracımızın markası Flash G T. Araç gerçek hayattaki Ford'un Fiesta R S W R C adlı modelli aracından esinlenilmiş bir araç. Normalde satın almaya kalkarsanız yaklaşık bir nokta altı yüz yetmiş beş milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Oteli'ne gelip buranın içerisinde bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Sugoi. Araç gerçek hayattaki Honda'nın Civic Type R adlı modelli aracından esinlenilmiş bir araç. Normalde satın almaya kalkarsanız yaklaşık bir nokta iki yüz yirmi dört milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu aracı ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise önümüzdeki perşembeye kadar Pursuit Race yarış türünü beş gün boyunca oynayın ve ilk üçte bitirin arkadaşlar. Bu kriteri karşıladığınız takdirde beşinci gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menüden bu aracı ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Gelelim bir sonraki haberimize. Bu hafta Franklin'i arayarak ücretsiz Supply Stash isteyebilirsiniz. Supply Stash'in ne olduğunu bilmeyenler için arkadaşlar kısa bir özet geçeyim. İçerisinde bomba, can, mermi, zırh gibi işinize yarayabilecek özellikleri barındıran bir çanta diyebiliriz bunun için. Normalde beş bin dolar ödeyerek aldığımız bu hizmeti bu hafta ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz. Bu fırsattan yararlanmak için de dediğim gibi Franklin'i arayabilirsiniz. Gelelim bu haftaki bonuslu görevlerimize. İlk bonuslu görevlerimiz bu hafta Business Battles ve Criminal Damage adındaki Free Mode etkinliklerine üç kat bonus bulunuyor. Bu Free Mode etkinliklerini oyunda normal bir şekilde takılırken rastgele etkinleşiyor arkadaşlar ki etkinleşmesi için serverda en azından birkaç kişinin olması gerekiyor. Yani tek başınıza oynarken bunlar etkin olmuyor. Yine bu bilgiyi de vereyim. Eğer karşınıza çıkarsa bu etkinlikler, dilerseniz üç katlık bonusundan da faydalanarak bu hafta bu görevleri yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir sonraki bonuslu etkinliklerimize. Bu hafta Running Back adındaki görev serimizde iki katlık bir bonus bulunuyor. Bu görevleri oyunumuzun duraklama menüsünden Jobs kısmından Play Job'a, oradan da Rockstar Created kısmına girdiğinizde Adversary Mode kısmında bu görevleri bulabilirsiniz. Dediğim gibi iki katlık bir bonusu bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu görev serisini yapmayı tercih edebilirsiniz. Bir sonraki bonuslu görevimiz Last Play Contact görevleri. Yine bu görevleri de aynı yerden Missions kısmına girerek bulabilmeniz mümkün. Dilerseniz iki katlık bonusundan da faydalanarak bu görevleri de bu hafta yapmayı tercih edebilirsiniz. Bir sonraki bonuslu görevimiz oyunda bulunan Payphone Hits görevlerinde bu hafta bir buçuk katlık bir bonus bulunuyor. Payphone Hits görevleri gerçekten güzel paralar kazandırabilen bir görev serisi arkadaşlar. Bu hafta bir buçuk katlık bir bonus almış ki yani bu da şu demek oluyor. Normalde bonusuyla birlikte bu görevleri yaptığımızda seksen beş bin dolar alabiliyorken bu hafta bir buçuk katlık bonusuyla birlikte yaklaşık yüz yirmi yedi bin dolara yakın bir ücret alabiliriz demek oluyor. Dolayısıyla bu hafta eğer para kasmak gibi bir niyetiniz varsa bol bol Payphone Hits görevlerini yapmanızı size öneririm. Eğer nasıl yapılacağını da bilmiyorsanız şu an ekranın sağ üst tarafında çıkan kartı tıklayarak bu görevler hakkında da bilgi alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki indirimlerimize. Bu hafta Özellikle silahlarda ve zırhlarda indirimler bulunuyor ki bunları da tek tek saymam gerekirse Heavy Rifle silahında Grenade yani normal bomba silahı, Sticky Bomb, Pipe Bomb, Proximity Mine, The Contract silah desenleri, mermiler, zırh, Compact E M P Launcher ve Stun Gun'da bu hafta yüzde otuz ila yüzde yirmi beş arasında değişen indirimler bulunuyor. Dolayısıyla eğer silah ihtiyacınız varsa bu hafta bu indirimlerden de faydalanarak bu ihtiyacınızı gidermenizi size öneririm. Bunun dışında arkadaşlar bu haftaki haftalık bültenimiz bu kadardı. Normalde her hafta farklı araçlarda indirimler olurdu ancak bu hafta bunu ne yazık ki göremiyoruz. Birazcık yavan geçen bir hafta diyebiliriz bu hafta için. Ancak kesin olmamakla birlikte önümüzdeki hafta içinde dört günlük bir etkinlik gelebilir arkadaşlar G T A Online'a ki bu henüz doğrulanmadı ancak önümüzdeki günlerde zaten böyle bir şey olursa bunun da bilgisini sizlere mutlaka ulaştırırım. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.